Arkeoloji çok gönüllü bir çaba Türkiye'de. Çok zor bir eğitim olduğunu düşünmüyorum. Fakat iyi bir arkeolog olmak için diğer, çünkü arkeoloji interdisipliner çalışmaya açık bir bilim. Bu sebeple de biraz fazla okumak, biraz farklı şeyler okumak gerekiyor. Bu eğitim üniversitelerde veriliyor mu tam olarak? Belki tam olarak verilmiyor ama bütün bunlardan haberdar olmak için işte biraz daha işte ilgili bilim dallarından da haberdar olmak gerekiyor. Çünkü arkeolojinin çalışma pratiğinde işte zooloji gibi, işte botani gibi ya da çevre bilimleri ya da farklı farklı şimdi yani birçok var bilim dallarıyla birlikte çalışıyorsunuz ve bundan arkeoloğun biraz haberdar olması gerekiyor. Genelde kazılar şehrin dışında oluyor. Yani bu şehir hayatından uzaklaşıyorsunuz, başka bir yere gidiyorsunuz ve bir arkeolog grubuyla beraber izole bir şekilde oradaki işe fokuslanıyorsunuz. Çünkü çok kısa bir süre var. Yazları kazı yapabiliyorsunuz. Şimdilerde Yenikapı'da ve Üsküdar'da geceleri bile çalıştıklarını biliyorum. İşte bir kurtarma kazısı yaptıkları için ama genelde eğer şehir hayatından uzaksanız orada her şeyi unuttuğunuz bir süreç yaşıyorsunuz. Tamamıyla işi yetiştirmeye ve oradaki şeyleri anlamaya veriyorsunuz kendinizi. Çok keyifli bu açıdan. Muazzam bir potansiyeli var arkeolojinin. Yani bunun eğitim açısından da iş olanakları açısından da ciddi bir potansiyeli var geleceğe yönelik olarak. Avrupa Birliği entegrasyon sürecinde de arkeoloji artık yavaş yavaş üniversiteler ve <clears throat> iş imkanı olarak söylüyorum bunu. Müzelerin dışında işte bir takım inşaat şirketleri, daha özel inisiyatifler, belediyeler, işte yerel yönetimlerde arkeologlar varlıklarını yani orada bulunacaklar. Sebebi de işte herhangi bir temel kazıldığı zaman ya da herhangi bir yol inşası sırasında arkeologlar da orada müdahil olmak zorundalar. Bugüne kadar pek yapılmadı bu ama ileride yavaş yavaş oluyor. İleride daha fazla olacaktır. Dolayısıyla iş imkanı aslında genişliyor. Akademik olarak da hakikaten bu kadar arkeoloji pratiğinin yoğun olarak yapıldığı, işte Türkiye'de bugün 400'ün üzerinde kazı var sanırım. Bunların %25 kadarı da yabancı arkeologlar tarafından yapılıyor. Çok büyük bir ilgi var. Dolayısıyla bizim biraz dünyaya entegre olmamız bu anlamda, akademik anlamda söylüyorum. Bu arkeoloji biliminin, arkeoloji dünyasının da daha pozitif ve daha güzel bir yere geleceğini işaret.